Üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Süleyman Hocam'ın da az önce söylediği gibi aslında uzun zamandır bu toplantıyı planlıyoruz. Ancak gerçekten çok yoğun bir gündem var. Bakanlarımız gelip gidiyor, partinin programları. Belediye başkanımızın zaten yükünü de söylemeye gerek yok. Gerçekten her yere ulaşmaya, memleketin bütün sorunlarını mümkün olduğu kadar en seri şekilde halletmeye gayret gösteriliyor. Bugüne nasip oldu. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok fazla gündemi meşgul de etmeyelim. Sadece şunu söyleyeyim. Biz işin teşkilat kısmındayız, organizasyon kısmındayız, örgütlenme kısmındayız. Bunu da hep beraber yapıyoruz. Tabii merkez ilçenin görevi işin mutfak kısmı, seçime hazırlık, üyeler, sandıklar, mahalle örgütlenmeleri, sokak, cadde, bunları sağlayacak bir görev paylaşımı yapmışız. Sizin gibi değerli büyüklerimizin, fedakar abilerimizin de görevi bu. Bu da çok hassas, çok önemli bir konu. Ne yapacaksak hep beraber yapacağız. Bunun altyapısını da bizim çok ciddi hazırlamamız lazım. Pandemi şartlarının biraz gevşemesinden sonra mahallelerimize dar kapsamda çalışmaya başladık. İnşallah bu orada da burada arkadaşlarımız da var. O toplantıları bitirdikten sonra yani mahalle teşkilatımız duruyor mu? Yönetimi tam mı? Hangi aşamadayız? Onu tam olarak gördükten sonra belediye başkanımızla, buradalarsa milletvekillerimizle, il başkanımızla mahalle teşkilatlarımızı bir araya getireceğiz. Bu organizasyonu hep beraber inşallah yapacağız değerli arkadaşlar. Şimdi belediyemiz çalışıyor. Ben sadece birkaç kelimeyle bitireyim. Belediyemiz çalışıyor. Belediyedeki yetkililer bir vizyon ortaya koyuyor ve Adıyaman'ın sorunlarını çözmeye, Adıyaman'ımızı bugünden daha ileriye götürmenin gayreti içerisindeler. Bize düşen görev ne değerli arkadaşlar? Yani marifet de iltifata tabi değerli arkadaşlar. Teşkilatlara düşenler